Instagram beğeni hilesi yaparak Instagram'daki fotoğraf ve videolarınızın beğeni sayısını anında arttırabilirsiniz. Bu beğeni hilesi Reels videolarınız için de geçerlidir. Ayrıca göstereceğim hile ücretsizdir ve günlük beş bin beğeni limitiniz bulunuyor. Bu beğeni hilesi sayesinde Instagram'daki fotoğraflarınızın ve videolarınızın keşfete düşme oranları artış gösteriyor. Yani hesabınızı büyütmede oldukça işe yarıyor. Instagram beğeni hilesini başlatmadan önce ayarlardan hesabımızı herkese açık olarak ayarlamamız gerekiyor. Hesabımız gizli ise beğeniler gelmiyor. Ayarlar bölümünden hesaplar merkezine tıklayıp bu bölümden de bilgilerin ve izinlerin yazan bölüme tıklıyoruz. Buradan arama geçmişine tıklıyoruz ve tüm aramaları sil butonuna tıklayıp tüm zamanlar butonunu işaretleyip sil diyoruz. Eğer ki bunu silmezsek bedava hileyi aktif edemiyoruz. Instagram beğeni hilesini yaptığımız zaman sizin de gönderileriniz bu şekilde insanların önüne düşme oranı artış gösteriyor. Yani keşfet almanızı tetikliyor. Bu arada bu videoyu beğenip kanalıma abone olan ve Instagram kullanıcı adını yoruma yazanlara Instagram'da beş bin takipçi hediye olarak gönderiyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve Instagram kullanıcı adını yoruma yazmayı unutma. Bu hileyi yaparken herhangi bir program indirmeyeceğiz, A P K kurmayacağız, üye olmayacağız ve Instagram şifremizle giriş yapmayacağız. Yani Instagram hesabımız çalınmaz, kapanmaz veya hesabımız herhangi bir zarar görmez arkadaşlar. Instagram beğeni hilesi için Google'a girip Medyaliz yazıyoruz. Medyaliz nokta com web sitesinden hileler bölümüne tıklıyoruz. Bu bölümden de Instagram beğeni hilesine tıklıyoruz. Sonrasında yukarıdaki kutucuğa gönderi bağlantısını, miktar bölümüne de beş bin yazıp gönder diyoruz. Ana sayfadan Instagram paketlerine tıklıyoruz ve bu bölümden de ücretli ve sınırsız bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme, yorum ve diğer etkileşimlerden satın alabilirsin ve hesabını büyütebilirsin.